Merhabalar, ben Aykut Açkalmaz. Yaklaşık 20 yıldır öğrenciler, yetişkinler, herkesin zihinsel performansını arttırma ve öğrenmeyi öğrenme üzerine çalışmalar yapmaktayım. Asıl ilk hedefim öğrenmenin anahtarını sunmak. Mutlulukla da öğrenme arasında bir bağ var. Yani bu bağı insanlara, herkese öğretmek istiyorum. Kocaeli Üniversitesi Ekonomi Bölümünden mezunum. Yeditepe Üniversitesi'nde eğitim yönetiminde yüksek lisans yaptım. Tony Buzan'la tanıştıktan sonra, Tony Buzan'ın bütün eğitimlerini tamamladıktan sonra arkasından tabii arka arkaya birçok eğitimi olduğunu görüyorsunuz. Ve bütün dünyadan insanlar geliyorlar. İşte bu eğitimler neler? İşte zihin haritaları var, hafıza teknikleri var, hızlı okuma var. Aslında zihinsel performansı arttıran bütün çalışmaları Tony Buzan'ın organize ettiğini gördüm. Bütün bunları kapsayan, yani 20 yıllık deneyimi kapsayan çalışmalarla Animo'da öğrenmeyi öğrenme üzerine hem uygulamalar hem de tabii bu alanın içerisinde ister istemez bir de koçluk da var. Yani doğru sorular sorabilmek, yani ben de çünkü benim hikayemde de doğru sorular sorma üzerinden başladım. Yani niçin biri daha hızlı öğreniyor da biri daha yavaş öğreniyor? Yani bu neye göre oluşmuş? Yani bu beyin ve öğrenmenin sistemi nasıl? Zaten dünyada da Dünya Beyin Akademisi, yani bizim bütün beslendiğimiz bilgilerin geldiği noktada Dünya Beyin Akademisi'nden birçok bilgiler bize geliyor. Bu bilgileri de Animo ekibiyle birlikte Animo'da bütün öğrenciler, iş dünyasıyla buluşturmak istiyoruz. Öğrenmenin anahtarını çocuk, yetişkin, genç, herkese sunmak için Animo Akademi'de buluşuyoruz.